Ankara başlangıçlar kenti, farkındalığın da başkenti aslında. Her açıdan, her konuda Ankara farkındalığını ilan etti. Eko iklimde doksan beş bin kişiyle farkındalığın başkenti olduğunu ilan ettikten sonra bugün Engelli Meclisi'nin başkanı, yürütme kurulu üyeleri, bisiklet meclisimiz hepsi bir araya geldiler ve bugün Dünya Otizm Ayı'nda otizm farkındalığını, her kırk dört kişiden birinin otizmli olduğu gerçeğini ilan etmek üzere bir araya geldik. Eymir Gölü'nün baharın başlangıcındaki güzel fotoğrafıyla farkındalığı Ankaralılara ve tüm yurttaşlarımıza göstermek için bu aradayız.
Bu bahar ayında e, tüm Ankara ve tüm Türkiye'ye buradan otizmin farkındalığını duyurmak ve bu konuya dikkat çekmek için tüm bileşenlerimizle Bisiklet Meclisi, Eğitim Çalışma Grubumuz, Ankara Kent Konseyi, Ankara Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere hepimiz buradayız. Birazdan yürüyüş ve bisiklet yürüyüşümüze başlayacağız.
Herkese otizmin bir parça da olsa ne olduğunu anlatabilmek istiyoruz. Bilinmediği sürece pek çok yerden gerçekten ayrımcılığa uğruyor bizim çocuklarımız, otizmli bireylerimiz. O nedenle farkındalık çalışmaları çok önemli. Umarız bir parça daha bilinirliğini arttırmış oluruz bu yürüyüş sonunda.